Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ethem. Bugün sizlerle benim kendi mod paketimdeyiz. Ee, yani versiyon altı geliyor. Onun hakkında birazcık şeyler falan, çünkü iyi haberlerim var. Ee, bir dahaki ayın yirmisinden itibaren sunucu açılacak. Onu da söyleyeyim. Yani şu an bu gördüğünüz sürümde bazı şeyler değişecek. Sadece uzay konusu, dünya konusu değişmeyecek. Dedim bunun hakkında bir durum güncellemesi yapayım. Dedim neler oldu, neler gelişti. Birinci değişiklik arkadaşlar, artık büyü modu var. Ars var. Ars tamamıyla hem de paket halde. Create'le de entegre edilmiş şekilde Ars var. Onun dışında artık e, sizi biraz daha böyle ticarete itecek olan madenler e, konusu ele al-, aldım diyeyim. Daha iyi bir cümle olur. Onun dışında yani ne demek, madenler artık böyle şey, e, bir birlik haldeler. Yani şurada bir demir çıktı diyelim, bir sürü demir var ama çevresinde yok. Birazcık daha böyle şey gibi, yani GregTech gibi düşünebilirsiniz, damar şeklinde. O şekilde daha çok yapıldı. Ondan dolayı görüyorsunuz buralarda normalde kömür mömür çıkardı, böyle yerlerde çıkmıyor. Onun dışında bulutlar, gördüğünüz gibi artık hava durumu tahmini yapabilirsiniz uzaklardan gelen bulutlarla. Mesela yağmur geliyor, kara bulutlar üstüme doğru çekiyor. Ondan tahminler yapabilirsiniz. Onun dışında başka neler geldi? Birazcık da optimize ettim. Optimizasyon modlarını ekledim. Hatta şuralara falan çıkmaya başladığınızda nefes alamamaya devam ediyorsunuz. Zaten görüyorsunuz karlar falan var. Gördüğünüz gibi karlar falan. Bulutların içi. Kapkalın bulutlar. Her neyse. Başka RAM kullanımı e, konusunda pek bir şey yapmadım. Onu da söyleyeyim. Yani en az dokuz gigabayt'ta falan RAM kullanımı. Ee, o hakkında söyleyeyim. Onun dışında lootlar değiştirildi. Bazı arkadaşlar çünkü böyle dungeonlara, mancınlara bir yerlere gitmeyi seviyorlar. Loot sandıkları artık içini görmüyorsunuz. Açtığınızda çıkıyor ama açmadan önce size içinde ne vardığını aşağı yukarı gösteriyor. Lootların böyle, e, dereceleri var sandıkların. Onları görürsünüz. Birazcık sürpriz olsun. Onun dışında, e, artık beş yüz moda ulaştık. Onu da ekstradan belirteyim. Hu. O da <laughs> ekstrası. Onun dışında yeni bir silah modu daha geldi. Onun dışında artık, e, daha fazla şeyimiz var. Görüyorsunuz. E, anladığınız zırhlarımız falan, kalkanlarımız falan var. Bunları yapıyorsunuz.
Onun dışında bakın büyülü eldiven falan mı lan? Ars'ın şeyleri bunlar. Yaparsınız, edersiniz. Ars moduyla ilgilenin. Tavsiye ederim. İleride mod paketim hakkında öğreticiler falan çekeceğim videolar halinde. Ne bileyim, Create öğreticisi, işte Clockwork'un işte çalışma prensiplerini falan, yani gemi nasıl yaparız, uçak nasıl yaparız, vapur, zeplin nasıl yaparız falan gibi videolar çekeceğim, haberiniz olsun. Kendi mod paketimle öğretmek için. Aslında basit şeyler. Basit şeyler ama öğreteceğim. Gördüğünüz gibi bir ton silah milah, sırt şeyi falan da eklendi böyle. Her neyse yani e, mod paketi genişletildi. Tildi. Enderio falan da geldi. Evet, tam bu Create enerjisi sağlıyor. Kitaplarımız burada. Bu, biliyorsunuzdur. C'ye basarsınız. E, ondan sonra mesela ambulans. İşte ne yapalım? Ee, mesela ne var burada? Spirit, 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 spirit yapalım. Abi manam yetmiyor. Şöyle mesela vurduk. V'ye bastık. Spirit'i seçtik. V'ye basınca da şey açılması biraz garip oluyor ama. Mesela yaptım ha. Ha, bu büyü mesela bununla yapılmıyormuş. Bunu değiştireceğiz. Bunu nasıl yapacağız? Şöyle. Şöyle yaptığımızda bakın şey çıktı. Altında diken çıkıyor falan. Ha, bu modu öğrenin. Tavsiyem odur. Ama bu fontlarla falan kullanmak garip. Ha, mesela böyle. Ha, şöyle yaparsak. Ha, tek bir tane mi çıkacak? Hmm. Yani bununla değil de şöyle yaparsak farklı mı olacak? Ya. Yani çok da farklı etmedi. Touch var. Underflood. Underflood yaptım. Ha, save'lemedim. Şöyle. Create. Ha, bu bastığım yeri falan. Her neyse anladınız işte ya. Yani dediğim gibi <laughs> birazcık şey mod. Mesela kendime zehir bastım. Ya öğrenirsiniz bunları. Ars hakkında videoda falan da çekerim. Güzel moddur Ars. Onun dışında Onun dışında yani Refined Storage konusunda çekebiliriz. İşte Appliances e, şeyle entegre edildi ayrıyetten. Ars'la entegre edildi. Appliance'in Ars şeyi var. E, depolaması var. Onu da ekstradan söyleyeyim. Yani başka şeylerde de e, Refined Storage kullanabilirsiniz. Ender dediğim gibi getirildi. Onun dışında mobilyalar arttırıldı. Daha fazla mobilya var. Onun dışında e, ticaret modu. Bunu öğreteyim aslında. Ben bir video çekeyim. E, onun dışında Marble Arsenal yüklendi. Bu daha iyi böyle askeri zırhlar falan giymek isteyen arkadaşlar olabilir diye dedim yükleyeyim. Gördüğünüz gibi böyle askeri zırh, komflash falan. Onun dışında aynı mod paketinde çok şey yok. Dediğim gibi işte Time Zero falan. Bunda North Star, North Star değiştirebilirim belki. Şüpheliyim birazcık North Star konusunda. Ama güzel mod. Onun dışında Create e, Shifting belki çıkartabilirim. E, çünkü bu sınırsız maden kaynağı sağlıyor size. Bilmeyen için söyleyeyim. O yüzden onun dışında şey falan var. Aynı işte chisel mizzle. İki tane chisel var zaten. Yani öyle. Ne diyeyim. Aynı. Mesela bakın şuradan bir yapalım kendimize bir silah. Şöyle, e, şöyle ve bir de şöyle bir dürbün alalım. Bundan gel şöyle. Diyelim ki biz kendimize ne yapalım? Bir tane bundan craftlayalım. Ha, Creative'de olduğum için şey vermiyor musun direkt otomatik? Hmm. Ne kadar garip. Creative'de olman önemli değil. Her neyse ya ucuz bir mod. Bunu söyleyeyim. Ayrıca ee, uyuduğunuz zaman artık zaman ileri akıyor. Yani normal Minecraft'ta zaman time set sıfır çekmiş gibi oluyor. Artık hop görüyorsunuz zaman ileri akıyor. Bulutlar bundan etkilenmiyor ama zaman ileri akıyor. Makineler falan bundan etkileniyor. Onu söyleyeyim. Yani bulutlar entegre olmuyor. Yapacak bir şeyim yok. Belki Dynamic Cloud'u belki çıkartabilirim. O konuda birazcık şeyim. Kararsızım. Size bırakıyorum. Onun dışında Dynamic Bulut'u ıı, ayarları falan da var. Haberiniz olsun. Yani mod ayarından gidip bunun yüksekliğini falan da arttırabiliyorsunuz.
Öyle. Her neyse. Bir durum güncellemesi falan yayınlayayım dedim. Yani çok da böyle ekleme çıkarma olmadı. Birkaç mod çıkacak, eklenecek belki. Öyle. Siz de düşüncelerinizi yazın. Ayrıca mekanizm modu da gitti. Onu da söyleyeyim. Yani evet, mekanizm yazarsak, yani mekanizm modu şu an gitmedi de mekanizm gidecek. Büyük ihtimalle bu videoyu izlediğinizde mekanizm gidecek. Mekanizm çünkü ya bilmiyorum, e, mod paketine istemediğim bir overpower'lık veriyor ve çok güç veriyor mekanizm bir anda size. Ben jetpack konusunda e, Create'in Jack jetpack'i var. Ona gitmenizi öneriyorum. Şunlar. Çünkü bunlar da ne bileyim. Yani bu da aynı işi görüyor. Sadece buhar gücüyle falan çalışıyor. Bakın hover modunu açtım. Üst tarafta sol üstte de yakıtı makıtı görünüyor. Yani bilmiyorum. Birazcık bu konular e, size bırakıyorum. Onun dışında bazı arkadaşlardan yardım istiyorum. Şu e, şey ağacı için. Şu an mod paketinde görev ağacı yok. Ben de yapamıyorum. Zamanım yok. Aslında bir yapmıştım da silmek zorunda kaldım. O konuda yardım edecek arkadaşlar olursa sevinirim. Onun dışında e, burn modu kalıyor. Yani sunucu açıldığında arkadaşlar e, yangın çıkartan kişi idam edeceğiz. E, şeyce haberiniz olsun. Burn devam ediyor. Yani bu ne demek oluyor? Yangınlar sürekli yanmaya devam edecek. Tabii bu orman için geçerli değil, bu böyle ormanlar için. Normal ormanlar için <laughs> geçerli. Mesela şurada falan yakarsak görürüz. Görüyorsunuz yangın yayılıyor. Yani toprak falan da yanıyor arkadaşlar. Onu diyorum. Şöyle yanıyor. Onlar bir süre sonra ama e, normal toprağa dönüyor. Haberiniz olsun. Zamanla bunlar kendini toparlıyor. Karbondioksit yaymıyor ama. O yüzden pek sıkıntı değil. Sadece uzun vadede yayıyor diyeyim. Gördüğünüz gibi yani ağaç bakın nasıl yanıyor yaprağına gelince. Şöyle oldu mu karbondioksit yaymaya başlıyor demek oluyor. Haberiniz olsun. Söyleyeyim. Mesela ağacın külü mülü kalmış.
Yan. Yan ağaç. Bazı arkadaşlar bunları dekorasyon ürünü olarak falan da kullanıyor. Şey merak ettim. Koyun mesela yanınca şey oluyor mu? Şöyle itikleyeyim de. Bileyim, koyun belki yanınca ateşi yaymaya devam ediyor olabilir mi? Yok. Yaymıyor ama karbondioksit yayıyor. O yüzden tehlikeli. <laughs> Yani dikkat edeceksiniz. Bulutların üstlerine doğru çıkıyor. Yani ya aslında tekrar tekrar aynı şey diyorum. Aslında çok da değişiklik olmadı. Yani. Ama güzel yanıyor ha. Baksanıza yapraklar nasıl hızlı hızlı yanıyor. Lavdan çok iyi yangın çıkıyor. Lav çok hızlı yanıyor. Kundakçı arkadaşlar kundakçılık yapmasın yani. Ondan diyeyim. Onun dışında ee, yeni açacağım sunucuda kurallar falan belirlenecek. Aslında aşağı yukarı ne kurallar konacağı belli de. Onu da söyleyeyim. Her neyse. Siz aşağı düşüncelerinizi yazarsanız sevinirim dediğim gibi. Onun dışında örümcekler birazcık gördüğünüz gibi böyle gezebiliyorlar. Korku öğesi olsun diye yaptım böyle. Bir mod var, o yapıyor. Böyle duvara böyle yan durup yapışıyorlardı ya, o olmuyor işte onun sayesinde. Baksanıza nasıl yandı. Her neyse. Dediğim gibi düşüncelerinizi falan yazın. Bom bana doğru gelecek tekrar. Aa. Yani. Her neyse. Bu video bu kadar. Başka videoda ve başka bir zaman görüşmek üzere. Alt tarafta şey mi kaydı? Ha, bug'a girmiş. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Dediğim gibi düşüncelerinizi yazarsanız sevinirim. <laughs> Hava durumu da çok kötü. <laughs> Her neyse. Bay bay.